Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rise of Kingdoms oynayacağız. Ama ilk başta şunu yapmak istiyorum. Şu anda izin ver araçlara. Rise of Kingdoms yapacağız bugün kamerada. Evet. Tavşan gibi. Bunu bence şuraya koyalım abicim. O şurada kalsın, hemen Rise of Kingdoms. <laughs> Lan dondum. Abi ben. He, şurada ya. Her şey şöyle olsun. Şurada şöyle şuraya gelsin. Ezildi orada. Bunu koymayayım. Hızlı yüklerini abicim videoyu durdurmaya gerek yok. Bak on beş. Kaldığım yerden devam ediyor. Hmm, ben önceden oynuyorum, sildim. Sonra kaldığım yerden devam ettiriyor. on altı, yetmiş. Ücretsiz bir oyun yani abicim. Ücretsiz. E, hemen açıldı. Burası benim şehrim. Diğerlerinin şehrine saldırabiliyorum. Ee, şurada adamlarım donuyor. Durmuyor. Ay Barbara. Nerede? Ay şunu. Dur be abi ben. Orası böyle. Ha, Barbar Karesi, birlik bayrakları, dayanıklılık durum sahip. Keşif yapmayacağım, saldıracağım. Abicim şu, şu ikisi yeni çıktı. Yani şu birinci seviye olanlar. Şu vardı ama. Şu vardı. Şu yeni çıktı. Sarka. Ve şu. Şey diyor ya. Şu nasıl saldırsın? Adamlar çok değil mi? Ben abicim ee, intikal etmek. Vali saldırı edebilir.
Benim gücümün ulaştığı yere imparatorunuzun hayalleri dahi ulaşamaz.
Abi gördün mü? Abi saldıramıyoruz. Dördüncü seviye. O barbar yani. Şu barbarı ben bir
Ya ben İstanbul'u alırım ya İstanbul beni.
Birinci Osman abicim. İntikal ediyoruz. beş saniyelik yol. Bu kesin öldürür abi. Önce hemen çok uğraştı. Öldürmek için bu öldürür. Bu adam çünkü çok güçlü. Gördün mü abicim? Şuradaki. Abicim ben de e, şuradan geliyorum galiba. Evet. Hadi nasıl yap? on mega altın buldum. Oo, yirmi birinci seviye bor. Abicim ayıları var bunların. Ay saldırma, hele şunun ayısı var. Ne hele hiç saldırma, ne savaşacak mı? Barbar barbar saldırmaz diye onlar dost. Yoksa ayı onları perçeler. Biz, biz yenildik. Çek hele. Çek hele abicim, bir yenildik mi? Abi bu hiç yenilemeyecek. Oğlum hele ben de elimi koymayayım. Yani abi alışkın değilim buna. Abi. Dur be, ama ilk başta benim şeylerim öylesi. Şöyle. İyileştirelim. Dotlarıt. Dırı dırıt. Antik kule. Oğlum bir şeyler. Güncelle. Aç. Açılmadı. Şunu. Ben bunu biliyorum. Bu paralı samuraycık. Çok iyi bir kaptan. Şu adamlar. Şimdi abicim izleyeceğiz. İnşallah intikal eder. En güçlü adam mı yok? altı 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 altı. En güçlüsü bu. En güçlüsü de yürüyor da yenilmişti bu. Bir, bir daha deneyeceğim ya. İntikal et. Abicim saldı.
Örümcek Hüsrev'in sarayında perpiçi olmuş, baykuş Afrasiyab Kalesi'nde nöbet borusu çalar.
Tut, kaybet. Şimdi bak şimdi bak bak iyi izleyin. Bak şimdi bir daire geldi ya, bak mancalık. Oo, beyni de yedi adam. Abi orada vardı. Hemen hadi barbar bir Abi ya çok az canla kaybedeceğiz ha. Kaybettik abi, öldük.
Abi olur ya. Ay hiç yakıştıramadım. Şöyle mi yapsam? Evet, bu elimle. Kullan. Uğraşamayacağım. Şunu kullan işte. İyileş. Şunu şu tas. Yoktu. Durarak başka iyileşen yok. Hadi Samuray gelsin. Geldi değil mi? Yeni komutan geldi hatta. Oğlum ben bunu kafaya taktım.
Benim gücümün ulaştığı yere imparatorunuzun hayalleri dahi
Şunu istemek Bir de bende şu vardı değil mi? Senti. İntihar et. Kaç saniye var? üç, iki, bir. Abicim bunun çok hızlı süper gücü ortaya çıkıyor. Oh! Abicim he, bunu şey hmm, azıcık çabuk şunları da yollansın bunlar. Abicim hepsi oldu, bir tek bu olmadı. İki katı, bir katı. Hızlan. Evet. Abicim orayı ben bir gün alt edeceğim de ne zaman? Şöyle hep ben çekmeyi öğreneyim. Şöyle tam böyle de oynaya. Evet. Oluyor. elli tane. Evet. Bunlar sapan. Bunlar sapanlı bu arada, bakın taşları var. Lütfen olsun. Benim ne ara abicim o kadar oldu? Benim ne ara o kadar taşım oldu? What the fuck abim? Abi ben de bir alışamadım. Bu arada Minecraft çekmeye devam edeceğim. Bunu da söyleyeyim sizlere. Şunu kaç dakika?
Şuraya bir başka videoda. Nerede bunlar? Ay bak şu yanlar barbarları çok güçlü bu yanları. on birinci en az on birinci. Ay, ama iki saat uğraşıyor yani. Adamların bitmekten yoruluyor. Şöyle keşfetmek istiyorum. Gönder. Gönder gitsin bebeğim. Bunlar bu arada çok hızlı gidiyor. Göstereyim mi size? Bak. Bak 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 bak. Bak bu şimdiden acım evi. Normalde iki saat gidiyorlar ha. <laughs> Yirminci Allah. Valla şu anlar barbarları. Hı? Evet, toplu saldırı. Tamam da bütün adamlarını almasın ya. Şöyle biraz adam kalsın. Oğlum ne? Keşif tamam. Şu kadar ve kaleleri en iyi yıkanını göndereceğim. Bu böyle bir şey atıyor ki. Bunlar e, biraz bekliyor sonra saldırıyor. Toplu saldırı öyle bir şey. <clears throat> Zaten dur biraz. Bunlar ne ya? Ama bayağı bir harcadık. Daha fazla odunlarımızı kullanalım. Yerden mi? Hani ben alamayayım. Ya bize bayağı bir adam alak. Anında yapak. Şimdi. Şunu
Babam mı geldi acaba ya?
yükseltebiliyor muyuz? Yüksel. Bir tanecik de onu da satın al.
Dizi. Dizi gel Brawl Stars oynayalım.
Ee, arkadaşlar bu video kaç dakika oldu? Arkadaşlar bugünkü video çok iyi geçti. Söylediğim gibi o sekizinci seviye barbarı öldüreceğim.
Brawl Stars oynayacağız bir sonraki videoda.
Evet. A abla bu arada e, kendi suratımı göstermeyi öğrettim.
Abicim yeni gelmiş mi? Abicim. Abla dur bir şu araştırmadan da hemen bir yapak. Hoş başı. Ablam daha bin kupada abicim dua edin. Ablam da o bin kupada mister P çıkarttı. Ve ne kaçıncı? Ne araştır abicim. Arkadaşlar bugünkü videodan bu kadardı.